Could arkadaşlar. Şimdi bakın, could çok çok önemli. Neden? Çünkü could'un herkes past olduğunu, sadece past olduğunu düşünüyor. Oysa could aslında present'tir. Evet, past anlamı da vardır ama could present'tir. Could düşük olasılık anlamındayken present kabul edilir. Tıpkı might gibi, tıpkı may gibi. Demek ki şu yanlış öngörüyü, öngörüyü arkadaşlar aklımızdan çıkartalım. Could sadece past değildir. Onu da inceleyeceğiz. Could'u past kabul ettiğimizde can'in past'ı kabul ederiz. Yetenektir. Eskiden yapabildiğimiz ya da yapamadığımız şeyleri ifade ederken kullanırız. Ama could arkadaşlar düşük olasılık anlamında e, present kabul edilir. Might gibi ve may gibi. Şimdi may'de sıkıntı yok. Herkes may'i ne der? Present'tır der. Ama might ve could'a gelince present'ı böyle yakıştırmıyor insanlar. Oysa could ve might tıpkı may gibi present'tır ve olasılık belirtir. Demek ki could olasılık belirtirken present kabul edeceğiz. Şimdi düşük olasılıktır ama. Yani mesela where is John? John nerede bilmiyorum. I don't know. He could be in his room. Odasında olabilir. Böyle I don't know, I'm not sure gibi böyle e, bilmiyorum, emin değilim gibi ifadelerden sonra düşük olasılık olduğu anlaşılıyor. Orada could kullanılır, might kullanılabilir ya da may kullanılabilir. E, birinci örnekten bakın inceleyelim. Take your umbrella, it could rain. Ne demek e, istiyor burada? Take your umbrella, şemsiyeni al. It could rain. Bakın olasılık düşük. Kesin e, yağacağını bilmiyoruz. Yağmur yağabilir. Ha, eğer e, elimizde çok güçlü bir ipucu varsa, mesela e, hava kararmışsa, ondan sonra kara bulutlar varsa, şimşek çakıyorsa filan, o zaman could burada düş, e, düşük olur. Yani could'u kullanamayız. O zaman must rain şeklinde, must'ın da çıkarım anlamı var. E, yüzde doksan doksan beş belki. Must daha güçlü bir tahmindir. Ama böyle düşük şeylerde could'u kullanabiliriz. Şimdi birinci örnekte it could rain dedik ya, burada may ve might da kullanılabilir. Yani e, it may rain ya da it might rain de kullanılabilir. Tıpkı could gibi may, might da present kabul edilmesi lazım. Zaten may'i present olarak kabul edersiniz. Bir örnek daha inceleyelim. The story could be true. Who knows? Ne diyor burada? Hikaye gerçek olabilir. Kim bilebilir ki? Kim bilebilir? Hikaye gerçek olabilir. Bakın burada düşük olasılık anlamı var. Ee, burada could be true dedik ya, the story could be true. Onun yerine the story might be true ya da the story may be true, hikaye gerçek olabilir şeklinde de kullanabilirdik.
Bir örnek daha inceleyelim. Bir örneğe daha bakalım. Do not sleep. Ne demek bu? Do not sleep. Uyuma. We could go out. Uyuma. Dışarı çıkabiliriz. Ama olasılık düşük. Ee, burada we could go out yerine we might go out ya da we may go out diyebilirdik. Ama gidip de could go out'u burada past düşünmeyin. Nedir? Present'tır. Could present olabilir ve düşük olasılık anlamındadır. Ha, şimdi gelelim e, geçmişte yetenek anlamında kullanılan could'a arkadaşlar. Could geçmişteki yetenek anlamında kullanıldığında o zaman e, can'in past'ıdır. Past kabul edilir. O zaman tamam. E, past kabul edeceğiz. Ama o zaman anlamı yapabiliyordum, gidebiliyordum, e, işte koşabiliyordum şeklinde e, olması gerekiyor. Olasılık, düşük olasılık anlamı gidiyor, yetenek anlamı geliyor. Bunu da örneklerini inceleyelim. Nedir? Rita could swim when she was four years old. Rita could swim when she was four years old. When'den başlamamız lazım. Her zaman yan cümleden başlanır çeviriye. İşte dört yaşındayken, evet, Rita could swim. Yüzebiliyordu. Bakın burada bir yetenek var. Tense'imiz past. Neden? Çünkü dört yaşında olduğu zamanlara gidiyoruz. Dolayısıyla burada can swim diyemeyiz. Can swim çünkü present'tır. E, şimdiki zamandır. Could swim dememiz lazım. Peki yetenek olan ve past olan could'un eş anlamlısı might ya da may olabilir mi? Olamaz. Peki e, hangi could'un eş anlamlısı might ya da may'dir? Present ve düşük olasılık olan could'un eş anlamlısı may ya da might'tır. Diğer örneğe bakalım. My grandfather could speak four languages. Evet, ne diyor burada? Büyük babam dört dil konuşabiliyordu şeklinde çevirebiliriz bu, bu cümleyi arkadaşlar. Burada can speak dese şu an konuşabiliyor ama could speak dediği için belli ki geçmişe bir atıf var. Bir de olumsuz bir cümle kullanalım. I couldn't beat Charlie. I couldn't beat Charlie ne demek? Charlie'yi yenemedim şeklinde çevrilebilir. Charlie'yi yenemedim. Peki başka arkadaşlar e, could'un kullanılabildiği bir alan daha var mı? Var. Nedir o? İzin isterken. Yine could'u kullanabiliriz. İzin isterken tıpkı e, daha önce gördüğümüz can gibi ya da e, may gibi, may de izin isterken kullanılabilir. Could'u kullanabiliyoruz. Bakalım birinci örneğe. Could I use your phone? Daha önce bu örneği kullanmıştık. Nasıl çevireceğiz? Telefonunuzu kullanabilir miyim? Evet, burada may I use your phone ya da can I use your phone da kullanılabilirdi. May ve can tıpkı might gibi, may gibi e, izin isterken kullanılabilir. Bir örnek daha bakalım. Could I borrow your dictionary?
Bakın, yine izin istiyoruz. Sözlüğünüzü ödünç alabilir miyim? Burada da yine may I borrow your dictionary ya da can I borrow your dictionary diyebilirdik. Bir de arkadaşlar, rica ederken rica ederken could'u kullanabiliyoruz. Rica ederken unutmayın. İzin isterken onu kullandık zaten. Rica ederken ricalarda could kullanılabilir. Burada da will ya da would ya da can de e, kullanılabilir. Ama might kullanılamaz. Örneğe bakalım. Could you turn down the volume of the radio, please? Bakın, burada bir rica var. Birinden bir şey istiyorsunuz. Radyonun sesini kısabilir misiniz lütfen? Şeklinde çevrilebilir. Burada işte will you turn down the volume of the radio, please? Ya da would you turn down the volume of the radio, please? Ya da can you turn down the volume of the radio, please diyebiliriz. Demek ki rica ederken could'un yanı sıra will, would ve can kullanılabilir. Bir örnek daha inceleyelim. Could you tell me the way to the station, please? İstasyona giden yolu bana söyleyebilir misiniz lütfen? İşte will you tell me, e, would you tell me ya da can you tell me the way to the station, please de kullanılabilirdi. Son örnek. E, burada dördünü birlikte e, kullanalım. Will, would, can ya da could you lend me some money? Evet, nasıl çevireceğiz? Bana biraz ödünç para verir misiniz? Şeklinde çevirebiliriz. Demek arkadaşlar, could bir, present can yani düşük olasılık anlamında kullanılabilir ve present'tır. İki, yetenek anlamında kullanılabilir ama o zaman past'tır. Üç, e, izin isterken kullanılabilir. Dört, rica ederken kullanılabilir.